Bu efekt hem makyaj adımlarımızı hem de kaç pump uygulayacağımızı söylüyor. Hadi bakalım. Önce dudaklar geldi. Şanssız başladık. Dudak kalemimizi çizdik. Sonra rujdan bir tık daha, sonraki adımımız geliyor. Ben daha demin dudakları kaç pump yapacağımı unuttum. Neyse, görmeyi verin. Tekrar dudak çıktı. beş pump demiş. Aa, şurayla pump'ını yapayım. Bence kurtardık. bir, iki, üç, dört, beş. Dudaklarımız tamam. Şimdi sırada kaş jeli. Bu süper. Güzel bir adım çıktı. Kaşlarımı hep makyajdan önce sabitlemeyi seviyorum. Sabitledik. Şimdi sırada toz allık. Benim toz allığım var mı? Galiba yok. Ben şöyle bir şeye karar verdim. Şuradaki pembeyi allık olarak kullanalım bakalım. Toz allığımız dört pump çıkmıştı. Dördüncü pump'ını uyguladım ve dağıtıyorum. Bu ne tatlı bir renk oldu. Ne geliyor bakalım. Fondöten. Tüm toz allığım gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dağıtıyorum. Allığımın kenarından dağıtsam ne olur? Bence gitmez. Fondötenimiz de sekiz pump tamam. Yine benim şansıma concealer bir geldi. Concealer'dan bir pump aldım ve şuraya fırçayla, biliyorsunuz, çaktırmadan. Concealer'ımız da tamam. Şimdi sırada highlighter yedi pump. İnce bir fırçamızla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burun ucuma da iyi kondurdum. Bence çok iyi. Blush on mu? Yine allık kadın oluyoruz. Keşke şu toz allığımı fondötenle kapatsaydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, daha on. Mahvoldum. Uçar zaten. Bir sonraki adımımıza geçiyoruz. Dudaklar. Dudakları yaptık efendim. Hadi. Toz bronzer. Hah, benim Türkçe gitti. Toz bronzerımı bulamadım. O yüzden ben stickle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, şöyle on. Bronzerımızı da hallettik. Şimdi sırada concealer da sürdük abicim. Bu nasıl bir filtre? Bak, primer çok geçti yani. Primer nerede? İşte sürdük. Yani şu an rimel gelmesini bekliyorum. Bunu da sürdük. Neyse arkadaşlar, bu filtre bozuk. Rimeli de artık kafama göre süreceğim. Makyajım bu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş? Yani çok sonuçsuz bir filtre oldu.